Erdemli Arpaçbahşiş bölgesinde M N Z İnşaat'ın yapmış olduğu My Royal projesindeyim. Yüksek kattayım. Hem yüksek kat hem ara kattayım. üç artı bir. Evin içerisinde yok yok. Bu bölgede doğalgaz yok ama evimizde petekler elektrikli kombiyle aktif çalışıyor. Yani Arpaçbahşiş'ten ev alınmaz çünkü ben çocuğumu neyle, evimi neyle ısıtacağım, çocuklarım üşür diyorsanız, klimayla da yapamayız diyorsanız bu evde elektrikli kombimiz de var. Doğalgaz problemimiz de dolayısıyla yok. Sitemizde neler mi var? Hemen buyurun peyzaja bakalım. Hemen balkona çıktığınızda kamelya alanları, aquapark, geniş bir açık otopark alanı, yedi yirmi dört güvenlik hizmeti, denize de ortalama dört yüz metre mesafedeyiz. Şu anda önümüzdeki arsalar boş olduğu için çok güzel bir deniz manzaramız var. Tabii ki de bu arsalar parsel parsel yarın inşaata dönüşürse şu açıktaki manzaramız olmayabilir. Bilginiz olsun. Ama konum olarak Arpaçbahşiş'te hemen karşımızda bir okul da var. Orası da lise olarak faaliyet göstermekte. Bilginiz olsun. Konum olarak ana yola, marketlere, her yere yürüme mesafesindeyiz. Evimiz çok güzel. Şu an öndeki balkondayız. Ön balkonda gördüğünüz gibi katlanır balkon yapılmış. Burada da çok güzel bir beşik koymuş mülk sahibimiz. Çok keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Bugün de hava çok güzel. İnanın böyle seve seve ballandıra ballandıra anlatacağım dairelerden bir tanesindeyiz. Evet, dairemizin şimdi salon mutfak alanına giriş sağladık. Buranın bina yaşı dört ama dairemiz inanın sıfır gibi, sıfırdan farksız. Zaten örnek daire gibi mülk sahibimizin zevkleri inanılmaz güzel. Örnek daire gibi burayı eşyalandırmış ve eşyalı olarak bu daireyi satıyoruz. Gördüğünüz gibi mutfakta ankastre setimize kadar her şeyimiz takılmış. Ee, Samsung ve Vestel marka beyaz eşyalar tercih edilmiş. Hemen üç dakikaya sığması için hızlanıyoruz. Hemen geldik, salondan çıktık. Burası dairemizin girişi. Burada hem çelik kapımız var hem de panjurlu bir demir kapımız var. Bilginiz olsun. Hemen ikisini gösterdikten sonra sol tarafta kocaman bir vestiyer alanımız var. Sağ tarafta da bizi oldukça geniş karşılayan bir anahtarlık yeri de yapılmış ve burada ayna dekorumuz da verilmiş. Hemen girişten karşıya geçtiğimizde çocuk odası ve oturma odası olarak kullanabileceğimiz güzel bir odamız daha var. Burası da hemen deniz cepheli, bilginiz olsun. Buradan da deniz gözüküyor. Gene hızlandığımızda burası banyo alanımız. Banyo alanımız da duşakabin alanımız da oldukça geniş, kullanışlı, elektrikli şofbenle sıcak suyumuz sağlanıyor burada. Evet, ikinci çocuk odası bölümümüz de burada. Gördüğünüz gibi bir baza ve çok büyük bir dolap sığmış. Burada balkonda çok malzeme var. Size balkonu açıp göstermiyorum. Gene oraya çıkmıyorum. Bilginiz olsun. Orada da küçük bir çamaşır balkonumuz var. Orayı da cam balkon